Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Kapadokyalı Örgü. Ee, size şimdi bir şal modeli, yeni bir model çekeceğim videoya. Sayfama gelince abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın, rica ediyorum. Şimdiden size hepinize teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Size şimdi bir şal, yeni model. Buraya beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci zincirden topluyorum. bir, iki, üç zincir. Arkadaşlar, iki tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane trabzan. Şöyle arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane zincir çekiyorum. Dönüp şu ikinciye kaydırma tekniği yapıyorum. Şöyle. bir, iki, üç. iki tane ikili trabzan, iki zincir, üçlü trabzan. Buraya arkadaşlar beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş tane. Öbür tarafa geçiyorum. üç tane ikili trabzan. iki zincir. Bir tane zincir. İkinci zincire kaydırma tekniği. Böyle. bir, iki, üç zincir. iki tane trabzan, iki zincir, üç trabzan.
Arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı beklerim. bir, iki, üç, dört, beş. Şu üçüncü zincire batıp buraya da ikili iki tane trabzan yapıyoruz. Çok kolay arkadaşlar ama çok beğendim ben bitmişini. En yeni modeller bunlar. Şimdi bir tane de bir tane daha te, şeyi şal modeli videoya çekeceğim. Bir yabancıdan başladım. Bir zincir çeviriyorum böyle. Şöyle. bir, iki, üç. İkili trabzan. üç tane ikili. beş tane zincir. Üçüncü. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu üçüncü zincirin bir, iki, üç, dört, beş. Herkes yapabilir. Yeni örgüyü öğrenenlerde çok basit ve çok gösterişli bitmişi çok güzel olmuş. Simliyle örmüşler. Her çeşit ipinden örülür bu. İnce, kalın, simli ip. Çok güzel olmuş. Ben bir yabancı sayfadan aldım bunu arkadaşlar. Hanım konuşmadan gösteriyor. bir, iki, üç. Konuşsa anlayamak. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş. Bu ortadaki zincire. Eliniz sık, gevşek, onu tabii ben bilmiyorum. iki, üç, dört, beş. Ben üç numara tığ aldım elime.
üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki zincir. Bakın arkadaşlar, model bu. Çok güzel bir görünümü oluyor. Bir de buhar ütü şeyle, ütü buharıyla ütülerseniz çok güzel. Ben bitmişini gördüm. Çok şahane olmuş. Ben bir yabancı bayandan çektim. Oldu. Başka modellerde görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.